Gelin dizisi bu sezon final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Sıla, uzun süredir içinde biriktirdiği öfkeyi artık kontrol edemez hale gelerek edindiği bilgilerle intikam için harekete geçecek. Beyza'nın çocuk sahibi olamama gerçeği onun hayatında büyük bir dönüm noktası olacak. Beyza, içinde bulunduğu durumla ilgili doktoruyla bir görüşme yapacak. Bu görüşme sırasında sakladığı gerçekler ve çevresine oynadığı oyunlar yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Cihan, Hançer ile aile olmak istiyor ve onunla bir gelecek kurmayı hayal ediyor. Ancak Beyza'nın yaptığı hatalar Cihan'ı her geçen gün daha fazla hayal kırıklığına uğratıyor. Onun güvenini sarsan olaylar Cihan'ın Beyza ile kurmayı düşündüğü aile yapısına zarar veriyor. Hançer için ise büyük bir şaşkınlık ve pişmanlık dönemi başlıyor. Yonca ve Beyza'nın beklenmedik bir şekilde yakınlaşması, Derya ile olan bağlarını daha da güçlendirmesi Hançer'i büyük bir çıkmaza sokacak. Sinem ise Cihan ve Hançer arasındaki gerilimi azaltmak için büyük bir çaba içine girecek. Cihan'ın Hançer'e karşı tepkisini değiştirmek ve onu anlamasını sağlamak için Sinem büyük bir fedakarlık yapacak. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.